Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gözaltı şişliklerinize, morluklarınıza çok iyi gelecek bir göz çevresi maskesi tarifi vermek için geldim. Daha önceki videomda filtre kahvenin, A101'den alınan filtre kahvenin nasıl yapıldığı, faydaları ile ilgili bir video çekmiştim. Orada da içtiğiniz filtre kahveyi atmayın, bir kaba koyup kurutun. Daha sonrasında bunun ne kadar çok işinize yarayacağı ile ilgili bir video çekeceğim dedim. Bu ilki olacak. Şöyle, bu benim içtiğim. Bardağın içine koydum. Bu daha tam kurumadı ama böyle içine koyup kurutuyorsunuz. Kuruttuktan sonra böyle bir kabın içinde muhafaza edebilirsiniz. Daha sonra maske, peeling, bu göz çevresi maskesi yapmak için kullanabilirsiniz. Şimdi nasıl yapacağımıza dair malzemelerimizi göstereceğim. Tabii ki ilk ihtiyacımız olan şey içilmiş ve kurutulmuş filtre kahvemiz. Sonrasında böyle bir bala ihtiyacımız olacak. Çok fazla bala ihtiyacımız olmayacağı için ben böyle bir kabın içinde koydum. Yeterli gelecektir. Şimdi karıştırmak için bir kaba ihtiyacımız var. <laughs> Kapak. <laughs> Çok mükemmel bir karıştırıcı kap. Şimdi yarım çay kaşığı kadar, yarımdan biraz fazla filtre kahvemizi alıyoruz. Sonrasında bir çay kaşığı balımızdan alıyoruz. Evde E vitamininiz varsa eğer E vitamini de karıştırabilirsiniz. Göz çevrenize onun da bayağı bir etkisi olacaktır. Böyle yeni oluşmaya başlamış kırışıklıklar için, gözaltı morluklarınız için. Eğer bu tarz cilt bakımı, saç bakımı ile ilgili videoların devamının gelmesini isterseniz de yorum kısmında belirtebilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Şimdi iyice karıştırdık şöyle. O ara konuşurken. <laughs> Şimdi bunu böyle bir fırça yardımıyla süreceğiz. Bu tarz maskeleri ben çok elimi sürmeyi sevmediğim için genelde fırça kullanıyorum. Bir de özellikle sabah saatini seçtim ki bu videoyu saat 9-10 gibi falan <laughs> çekiyorum. Çok da sabah mı bilmiyorum. Benim o saatlerde gözlerim çok şiş oluyor. Nasıl güzel bir etkisinin olduğunu gösterin diye. Saçlarımı da güzelce topladım. Şapkam da yok. Kendimi eksik hissediyorum. Şimdi şöyle göz altlarımızın morlukların olduğu kısma tam her yere batırmadan bir video çekebilirsem çok mutlu olacağım şu an. Şimdi aynamızı koyalım şöyle. Tam gözaltı morluklarımızın, şişliklerimizin olduğu kısma süreceğiz. Benim de şurada bir alerjim oldu. Sinek ısırığı. Onun da üstüne süreceğim ki faydası olsun. Balın bu tarz sinek ısırığı, sivrisinek ısırığı vesaire onlara çok faydasının olduğunu belirteyim. Gerçi biliyorsunuzdur da. Şimdi şuralara İlk kullanımda çok bir hani etkisini göremeyebilirsiniz. Bu çok normal. 2 haftalık düzenli kullanımdan sonra gözaltı morluklarınızın ciddi oranda azaldığını göreceksiniz. Ben bu tarz maskeleri çok sık yaptığım için benimkiler bayağı bir azaldı. Hani siz de kendiniz artık akşam ya da sabah size hangi saat uyuyorsa günde bir kere bu, ay aktın mı sen? <laughs> Bu kahve ve bal karışımını göz çevrenize sürerseniz bayağı bir faydası olacaktır. Ay <laughs> gitti. Neyse. Evet, şimdi göz çevremize sürdük. Güzelce yanlara da gelecek şekilde direkt göz, ay şurada kalmış. Şöyle. Direkt göz halkalarım, gözaltı halkalarımın üstüne sürdüm. Siz de direkt üstüne sürün. Biraz etrafına taşırabilirsiniz. Çok problem değil. Şuraları da, yan kısımlarını da getirebilirsiniz. Bu kazaya oluşumlarını engellesin diye. Cerrahiye dökmeden ne kadar elimizden geldiği kadar engel olabilirsek kırışıklıklarımıza <laughs> o kadar iyi. Evet, şimdi maskemizi sürdük. 20 dakika kadar bekleyeceğiz. 20 dakikanın sonunda ılık suyla güzelce durulayacağım. Soğuk suyu kullanmayın. Ilık su kullanmaya dikkat edin. Şimdi bekliyoruz. Evet. <laughs> Göz çevresi maskemizi yaptık, yıkadık ve parıl parıl parlıyoruz. Ben dayanamayıp onu aslında tüm yüzüme <laughs> sürdüm. Siz de hani tüm yüzünüze sürebilirsiniz. Ya ben böyle maskeleri hani göz çevresine de sürebilen maskeleri komple yüzüme uygulamayı seviyorum. Siz de eğer hani o tarzda ilgilenen bir sıkıntınız yoksa siz de komple sürebilirsiniz. Evet canlar, A101'den aldığımız filtre kahve mucizesi. <laughs> Bayağı bir cildinizi parlatıyor. Böyle bir aydınlık görüntü veriyor. Işıl ışıl oluyor cildiniz. Yani sabah mesela kalktıktan sonra bunu yapıp 20 dakika bekleyip onun üstüne makyaj yaptığınız zaman daha parlak, daha böyle aydınlık bir görüntüme sahip olabilirsiniz. Ya da akşam işten geldikten sonra o günün yorgunluğunu atmak için de yapabilirsiniz. O artık sizin kendi keyfinize kalmış bir şey. Ve hani etkisi tam olarak bu şekilde. Yüzümde fondöten falan hiçbir şey, makyaj yok zaten.
Direkt sabah kalktığım gibiyim şu an. Hem göz çevresi bu kazayakların oluşumunu geciktirecektir. Var olan gözaltı halkalarınızın görünümünü azaltacaktır. Hem de yani çok elinize bir para ödemeden, yani elinize çok bir <laughs> şey olmadan, maddi gider olmadan kolaylıkla yapabileceğiniz bir göz çevresi maskesi. Dediğim gibi düzenli kullandığınız zaman etkisini mutlaka görürsünüz ki ilk kullanımda bile etkisini görüyorsunuz. Ve bu maskede istikrar çok önemli. Düzenli kullanın. Eğer ilk başlarda etkisini görmediyseniz, ya bunun şöyle bir süresi var. Yani 2 haftanın sonunda etkisini görüyorsunuz. Ama hani düzenli kullanırsanız 2 haftaya, hani 2 haftada hop diye gözaltı halkalarınız kaybolmuyor. 2 haftaya varana kadar işte yavaş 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 kayboluyor. Evet canlar, videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videoda görüşmek üzere.